Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertan. Yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar canlı yayınım olacak. Saat 12.30'la 3 arası, belki bu saat uzayabilir. Clancy TV'de canlı yayın yapacağım. Eğer duruma göre bunu devam ettirip ettirmeyeceğime de bakacağım. Büyük ihtimalle haftanın böyle bir 3 günü ya da 4 günü canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Biliyorum bu hafta sınav haftası var. Çoğu arkadaşımızın sınavları var. Umarım hepinizin sınavları da iyi geçer arkadaşlar. O yüzden gündüz canlı yayın yapacağım. Gelip bana destek olur, izlerseniz çok sevinirim. Saygı çerçevesinde olan bütün soruları da elimden geldiğince de canlı yayında cevaplamaya çalışacağım. Ne oynarım? Ark oynayabiliriz, The Culling oynayabiliriz. Canlı yayın akışına göre oynayacağım oyunları belirleyeceğim arkadaşlar. Videonun altında canlı yayın kanalım var arkadaşlar. Clancy TV slash Game Kopat. Zaten ana sayfada da büyük ihtimal görüyor olursunuz. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.